YouTube açtığımda artık triggerlanmamak için gözlerimi kapatmam gerekiyor. Fakat gözlerimi tekrardan açtığımda
Merhaba arkadaşlar.
On the other end who's saying these things directly to you and they're saying them directly to you, that's a whole other level of harassment, really. Horrible, should not be allowed anywhere.
Merhaba, ben Sir Pikselant. Bugün YouTube açtım ve şöyle bir insanla karşılaştım.
Merhaba arkadaşlar, ben Belgo Türk.
Artık şu giriş konusu ile ilgili şu sözleri söylemek istiyorum. Hareketleriniz değil, düşünce biçimleriniz farklı olsun. Fakat YouTuber'ların hemen hemen hepsinin hareketleri farklı, düşünce biçimleri aynı.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Hepsinin odak noktası para ve clickbait yapmaktan çekinmiyorlar. Peki bunun sebebi ne, hiç düşündünüz mü? Tabii ki sizlersiniz. Siz izleyiciler clickbait başlık yapan insanlara tepki göstermiyorsunuz. Onlar da her 3 videonun ikisinde clickbait kullanaraktan size güzel bir şekilde cevap veriyor. Dostum, adam kendini Johhny Bravo sanıyor. Sıçma pozisyonları diye videosu bile var. Yani bugün biraz garip bir insanla karşı karşıyayız. Şimdi her şeyi bir kenara bırakalım ve stres çarkını kırdım videosuna odaklanalım.
Bir bilya daha çıktı arkadaşlar.
Tam burada sadece eline odaklanın.
Bu ne? Anasın. Oğlum. Arkadaşlar. Bakın içinden ne çıktı?
Bravo. Bebek şaşkın. Bebek ne yaptığını anlamak istiyor.
Resmen yok. <laughs>
Videonun şu dakikasından sonra ciddi konuşmam gerek. Şu boktan siteye artık video atmana gerek yok. Bunu anlıyorsundur umarım. Zaten televizyonu açtığında insanları aptal yerine koyan bir sürü program varken bir de YouTube'da başlamasın şu özellik. Sen galiba izleyenleri aptal yerine koyuyorsun. Ve bu videoyu kimse fark etmez, ben sadece paramı kaldırırım sandın. Yazık sana ya. Sen ve senin gibi para makinelerine cidden acıyorum. Yazık cidden. Bir götünü açmadığınız kalmıştı diyeceğim ama sen onu da açmayı başarmışsın.
Şimdi anladım.
Şimdi ise YouTube Türkiye'nin sorunu şu. Video yapanlar izleyenleri aptal yerine koyuyor ve ben ne atarsam izlerim sanıyor. Bir bakıma doğru yani. Fakat eğer bilinçli bir izleyiciysen şu tür boktan kişilere zaten prim vermezsin. Bu arada o bizi eğlendirmek için video çekiyor diyenlere sesleneceğim. Hayır, sizin izlenmenizi alarak para kasmak için video çekiyor. İzleyenleri gerçekten aptal yerine koymak. O boktan giriş gerçekten çok boktandı.
Merhaba arkadaşlar, ben Belgo Türk.
90'ların talk show programı havası var. Bu da gerçekten videoyu boktan yapan bir etken.
Bugünkü şanslı isimler kim? Esra ve Yiğit. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Esra'ya bakın. Şurada küçücük güzel bir kalpçik yaptım. Esra, buradan sana kucak dolusu selamlar ve bütün Esra'lara selamlar. Burada da Yiğit kardeşimizi kırmamak için ona da küçücük bir gülücük smile yaptım. Evet, biraz kötü çizdim. İyi bakarsınız. Baya bir kötü çizdim ama neyse.
Son olarak videoların prim kokuyor. YouTube'a Belgo Türk Cin yazıp birkaç video izleyin. Videolarda Belgo Türk denilen bu kişi evinde paranormal olaylar olduğunu söylüyor ve canlı yayında eşyalar hareket ediyor. Ne kadar tuhaf değil mi? Şu boktan YouTuber'lara prim vermeyin artık. Çünkü tek bir amacı var, daha çok para.
Başımıza bir şey gelmesin ya. Bu ne ya? Amına kodumun Batman hayranları ya. Allah'ım yarabbim. Resemahe. Neyse ayağa bağlı yarrağı yedi. <laughs> Ver ayarı. Ver ayarı.